Aha.
Kürdocan 21, MC Poker.
Vallahi ama.
GRupŞiddet, Grup Yalnız, Didi Didisto. J J J. Bak lan buraya, saksocu kavat, kral biziz lan, sus lan kolpa.
Kanki suskun da.
Cenabet cenabet dolaşma yosma, sabunu da al gel sokayım popona. Yeni yeni bebeler piyasada çoğalmış, karı gibi bıdı bıdı ortalığa salınmış. İsim vermem evlat, reklama yer yok, namım yeter lan seni gidi ahmak.
Gir gir.
Bize kafa tutma, seni gidi yosma, Kürdocan'a kafa tutma yavşaklar.
Çaldım oğlum.
Gargamel sıfatınla konuşma sürtük, bak lan buraya piyasanın ibnesi.
Yüse mi? İki tane ev var ha bak bak.
Erkeklik yapma ibnesin yavşak, sana sonu yarım lan karşıma çıkma.
Şifre bir. Yüse.
Domaltırım seni yüzüstü sikerim, ana bacı sövmek yakışmaz evlat. Bak yine geldim MC Poker burada, bana kafa tutma seni gidi yosma. Sana sonu yarı, bana kafa tutma, bizde yarışma sokarım götüne. Adını da verdim havalara girme, bence sen getir bu manitanı.
Tam oğlum çaktım hadi.
Sus lan kolpa, bu dizi de dinle, bu dizi dinleyince otur da inle. Sabunlu sabunlu yüzünü de tükürem, yüzünde hayır yok ben seni sikerim. Kralın gelsin fark eder mi lan? Manitana kaydır güle güle. MC Poker, Kürdocan 21, Maviş, GRupŞiddet, Grup Yalnız, Didi Disto, bu, Yiğit, Sero, Batmanlı, ha, bir de ZorluPaneL Recep.
Attı lan. Yüse yüse. Masum gitti amına koyayım.
Hepinizin anasını götünden sikeyim. Bizden bu kadar. 2014. Beyler, bayanlar, hanımefendiler, ZorluPanel artık sikiliyor. Zamanı geldi. Grup şiddete yanlış yapıldı.
Sikeceğim onu sikeceğim.
ZorluPanel, az dalga geçelim moruk.
Yarrami ya.
Annen duruyor mu lan annen?
Duruyor duruyor.
Annen duruyor mu? <laughs> Beyler, bayanlar, 27 traktörle şu an yoldayız. Zorlu Bey'in, Zorlu Panel'in evine gidiyoruz.
Sikeceğim valla.
Onun götünden sikeceğim lan Recep.
Amına koydum.
Amına kodum. <laughs> Bizden bu kadar.
Götünü siktim.
Sonu yarın. Veren verene verene verene. Geliyorum hepinize vereceğim bir gün. Amına koydum evlatları. Her gün sitenizi siktim. Adam olun oğlum. Bu. Kürdocan'a kafa tutma. Kürdocan siker bunu bil lan.
La masum gitti la. Video çektim ama mouse oynamıyor amına koyayım ya. <laughs> Vallahi mouse gitti. Ay geldi. Vallahi mı?